Brain Miner'a hoş geldin madenci. Ben Aziz. Bu videonun sonunda artık sesli asistanımız not tutabilir hale gelecek. Bu arada bu benim aklıma gelen bir şey değil. Bunu bir izleyicimiz yorumlara yazmıştı. Dedim çok mantıklı. Gerçekteki asistanlar da, sesli asistanlar ayrı. Bir de gerçekte bu şirketlerde vesaire çalışan asistanlardan da bahsediyor. Onların da bir işi aynı zamanda not tutmak olduğu için dedim ki gerçekten çok mantıklı ve bizim asistanımız da not tutsun. O yüzden çok kısa bir kodu var zaten. Hemen onu da hazırlayalım ve nasıl çalışıyor bir kontrol edelim. Ondan sonrasında da videoyu bitirelim. Hemen ben kullandığım IDE'yi, yani Visual Studio kodumu açtım. Buraya direkt olarak bir if not add diye bir komut ekliyorum. Komut böyle olsun istediğim için. Voice devam ediyor. Kontrol ediyorum ve sonrasında ve ismini txt file ne olsun? Bizim önce bizden bir isim alacak. Daha doğrusu bizden bir aynı isim alacak. Ondan sonrasında da bize şöyle bir en sonunda txt eklesin ve bizim bu txt file'ımız olacak. Daha doğrusu bizim ismimiz olacak. Not istesin. Buna da ne diyelim? Bu değişkene de the text diye ismini veriyorum. Yani ismi zaten dediğim gibi çok önemli değil. Buna da tekrardan bir record ile bizden kayıt alacak. Bir de şu araya tekrardan ben bir speak ile ne kaydetmek istiyorsun diyelim. Sonrasında bizden bir record'la text alsın ve bunu the text'in içerisine kaydetsin. Biz burada dosyanın ismini aldık. Dosyanın içerisine kaydedeceğimiz şeyleri aldık. Şimdi bizim bunu önce bir dosya oluşturup sonra dosyanın içine yazıp ondan sonra kaydetmemiz gerekiyor. Şimdi o kısma geçelim. F isminde bir değişken yazıyorum. Yine bu F'in ismini değiştirebilirsiniz. Fakat genelde file'ın F'si olarak kullanırlar. Ondan sonrasında tekrar open yazıyorum ve ben buraya ismini yazıyorum. Txt file olarak vermiştik. Bunu yazıyorum. Ve sonrasında hemen devamında bir kayıt için, yani dosya kaydedeceğim ve üzerine yazacağım. Bu yüzden W olarak veriyorum. İsterseniz write plus olarak falan da kullanabilirsiniz. Ne için kullanacağınıza bağlı değişir. Ondan sonrasında da kodlama kısmı olarak da UTF-8 kodlama stilini kullansın diye istedim. Şimdi burada normalde encoding'i yazmanıza çok gerek yok. Bunun sebebini ben yazma sebebini de anlatayım. Kodu ne kadar açıklayıcı ve ne kadar detaylı yazarsanız kod o kadar hızlı çalışmaya başlar. Bir de şöyle bir şey var. Encoding'i yazmadığınızda ASCII olarak çalıştırabilir veya başka bir şeyle çalıştırabilir. Yani biz burada UTF-8 olarak default'u at ve benim UTF-8 olarak kullandım. Default'u ne olursa olsun beni ilgilendirme. UTF-8 ile benimkini yazıyorum. Ki bizim Türkçe karakterler de UTF-8'in içerisinde bulunduğu için bizim UTF-8 kullanmamız biraz daha mantıklı olacaktır. Şimdi burada artık kaydetme yerine geliyoruz. Ben bunun için de yine f fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Write ve write lines olarak kullanabilir. Ben write lines olarak kullanmak istiyorum. Çünkü biz bu sesli asistana konuştuğumuzda arada bir bekleme yaptığımızda bazen bunu enter olarak algılayıp bir alt satıra geçiyor. Write yazarsanız bir alt satıra geçmeyecektir. Ama write lines yazarsanız konuşmanın arasındaki o boşlukları alt satır olarak da algılasa bir alt satıra geçecektir. O yüzden ben write lines olarak kullanmak istiyorum. Ondan sonra write lines'ın içerisine de the text'i yazıyorum. Hemen f.close diyerekten bu işlemi kapatıyorum. Yaklaşık, yani konuşma kısmını saymazsak mı, benim böyle uzattığımı saymazsak 3, hadi bilemedim 4 satırda normalde bitecek bir kod. Biz biraz da uzattık. Daha bir tık daha kullanışlı hale gelsin diye test edelim. Not et. Charlie. Tabii Charlie çağırmadan not et dedik. Ayıp oldu şimdi, bizi anlamayacak o yüzden.
Ve benim mikrofonum açılmamış bu arada. Charlie, not et.
Dosya ismi ne olsun?
Seni seviyorum Charlie.
Ne kaydetmek istiyorsun?
YouTube'a video çekiyorum. O yüzden içerisinde bir şeyler kaydetmeni istiyorum. Çok bir esprisi yok. Yani ne kaydettiğin çok da önemli değil. Önemli olan kaydetmen. Söyledim, anlayamadım dedi ama kaydetti. Tam o en son benden sonra söyledi muhtemelen. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz yazdığını. Yani bayağı iyi çevirmiş hatta. Burada istiyorumdan sonra ben boşluk bıraktığım için çok bir esprisi yoku da muhtemelen o yüzden büyük yazmış. Bence fena değil. Yeterince iyi hatta. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.